Herkese merhabalar. Sizlere bu videoda iyi bir doktora tezi konusu, kaliteli bir dergide basabileceğiniz bir makalenin konusu nasıl bulunabilir? Onlardan bahsedeceğim. Tabii ki sihirli bir değnek yok. Yani bir değnekle bir anda konu bulmanızı sağlayacak bir yol yok. Ancak çok net bir şekilde söyleyebilirim ki biraz sonra videoda bahsedeceğim yolları bildiğinizde makaleleri okuma biçiminiz, onları düşünme biçiminiz değişecek. Bu işlerinizi çok fazlasıyla kolaylaştıracak. Çünkü kendimden biliyorum. Ben belli bir süre bu yolların hiçbirini bilmediğim için, kavrayamadığım için, anlayamadığım için makaleleri boş yere okumuşum. Yani binlerce makaleyi tahminim okuyup geçmişim. Nasıl düşüneceğimi anlayamadığım için. Elbette ki bir katkısı olmuştur bana. Ancak çok daha hızlı bir şekilde iyi dergilerde makale basmaya başlayabilirmişim. Onu fark ediyorum bu yolları öğrendikçe. Çok fazla uzatmayayım bu giriş kısmını. Hemen bahsedeyim yollardan. Şimdi ilk ve en çok uygulanan yollardan bir tanesi farklı alandaki teorileri bir başka alana gidip uygulamak. Ne demek istiyorum? Hemen bir örnek verelim. Örneğimiz şu olsun, FOMO, belki duymuşsunuzdur. Feeling of Missing Out diye bir Polonyalı akademisyen tarafından ortaya atıldı. İlginç bir şey. Yani şunu söylüyor. Aslında diyor ki insanlar, tabii çok basit indirgeyerek anlatıyorum. Hani bir şeyleri kaçırma korkusuyla bunu yaşıyorlar yani. Ne demek istiyorum? Yani insanlar böyle çıkıyor, dışarıda eğleniyorlar. Siz şey hissediyorsunuz ya, ben evde oturup bütün bu eğlenceyi kaçırıyor muyum hissi. Yani bunu bir şekilde kavramsallaştırdı bu hocamız. Şimdi ilginç bir şey aslında, hepimizin bildiği, aa ben de biliyordum bunu dediğimiz adam gitti kavramsallaştırdı, bir tane de ölçeğini geliştirdi, ölçebilecek hale getirdi ve bu var dedi. Bunun özelliklerini bize aktardı. Şimdi bakın bir değişik bir kavramsallaşma çıkmış. Aslında bir teori de diyebiliriz. Tam teori olmasa da burada bir olayı açıklıyor ama. Şimdi bunu alıp diyelim ki FOMO'yu alıp, çünkü bu bir psikoloji alanında geliştirilmiş bir unsur. Ben gidip düşünün ki pazarlamada bir ürünün satın almasını uyguluyorum. Diyorum ki bakın böyle bir şey var. FOMO bu. Yani insanın bir şeylerden uzak kalmasıyla yaşadığı korku. O zaman bu hani bazen böyle bir akım oluyor. Herkes bir anda gidip işte iPhone alması diyelim. iPhone alma sürecini açıklayabilecek bir unsur. Siz bunu bugüne kadar başka teorilerle açıkladınız, başka biçimlerle, ama bu yaklaşım da burayı açıklayabilir. Ne yapıyorum? Başka alandan aldım bir teoriyi açıklayacak bir unsuru. Gittim başka alandaki bir olguyu açıklamak için uygulamaya başladım. Çok kolay bir yol. Yani kolay derken tabii ki bütün bahsedeceğim yollar iyi okumanızı gerektiren yollar. Yani öyle hop dediğinizde yapamazsınız. Çünkü buradaki alanı da bilmeniz gerekiyor. 3 aşağı 5 yukarı FOMO ile neler yapılmış, tam olarak ne işe yaradığını da anlamanız gerekiyor. Ama genel itibariyle görece olarak böyle bir okumanızı yaparken ya bu teori nereye uygulanabilir diye okuma yaparsanız bu işi rahatlıkla yapabilir hale geldiğinizi göreceksiniz. Çok güzel kitaplar var piyasada. Yani işte bütün social psychology, sosyal psikoloji teorilerini toplamış, işte pazarlama ilişkin teorileri toplamış, tüm psikoloji teorilerini bir araya getirmiş kitaplar var. Böyle kalın kalındır ama bu kitaplar. Bu kitapları alıp okuduğunuzda aslında alandaki tüm teorileri okumuş oluyorsunuz. Onları okurken kendi alanınızı biliyorsanız da o teorileri nasıl, hangi kavramı açıklamakta kullanabileceğinizi düşünebilir hale geliyorsunuz. Bunu yaparsanız gerçekten birçok iyi makalenin bu şekilde basıldığını göreceksiniz. Başka ne var yollardan bir tanesi? Rakip teorileri karşılaştırmak. Bu da çok güzel bir yol. Yani İyi dergilerde basmanızı sağlayacak, iyi bir doktora tezi, kaliteli bir doktora tezini ortaya koymanızı sağlayacak. Ne demek istiyorum? Yine FOMO'dan gidelim. FOMO işte bir satın alma unsurunu açıklıyor. Ya da FOMO bir satın alma unsurunu açıklıyor mu? Bir elektronik oyun oynamayı açıklıyor. Yani oyuna bağımlılığı açıkladığını varsayalım FOMO'nun. Niye? Çünkü insanlar hani bu klanlar falan var biliyorsunuz oyunlarda. Son zamanlarda bizim yapmaya çalıştığımız bir makalenin konusu olduğu için buradan gidiyorum. Oyunda klanlar var. İnsanlar o klanlara bir gerçek hayattaki bir topluluk gibi davranıyorlar. Bazen mesela oyunun bir saatinde bir etkinlik oluyor. Ona giremediğinde aslında bu oyuncu belli oranda FOMO duygusunu yaşıyor. Dolayısıyla FOMO oyuna bağımlılığı açıklayabilecek bir unsur. Bir de flow var. Flow neydi? Diğer videolarda birazcık bahsetmiştim. Hani bir anda böyle zaman nasıl geçtiğini anlayamadığınız, bir şeye çok konsantre olduğunuz, sürecin akıp gittiği bir zihinsel durum. Tabii ki bunlar çok daha geniş ama bu video kapsamında birazcık hızlı bir şekilde temelini indirip açıklıyorum. Dolayısıyla bakın FOMO da buraya açıklayabilir bu olguyu, oyuna bağımlı. Flow da açıklayabilir. Şimdi ben ne diyorum ya, bu iki teori de burayı açıklayabilecek potansiyele sahip ya da açıklamışlar ayrı ayrı. Yani ikisinde de ayrı ayrı çalışmalar olduğunu varsayalım. Hem o açıklamış hem bu. Şimdi ben ikisini karşılaştırmalı olarak bu olguyu açıklamakta kullanacağım. Ne yapıyorum? <clears throat> Rakip teorileri birbiriyle kıyaslamalı bir şekilde bir olgunun açıklanmasında kullanıyorum. Literatüre kesinlikle çok güzel katkı yapabileceğiniz bir diğer alan daha bu. Başka ne var? Farklı yöntemlerle benzer unsurları açıklamak var. Yine benim son yıllarda yapmaya çalıştığım şey bu. Çalışma alanımı buna yönlendirdim. Ne yapıyorum ben? EEG diye bir alet var, elektroensefalografi. Bu kafaya takıyorsunuz. Nöronlar arasındaki elektrik akımlarını ölçüyor. Aslında nöro pazarlama. Nasıl bir avantajı var bu alanın? Yani farklı bir yöntem kullanmanın. Bir teoriniz var. Diyelim ki işte yine bir çok değerli bir hocamızla yaptığımız bir çalışma, uygulamaya çalıştığımız. Bireylerin olguları, yaklaşımları ile ilişkili bunu açıklayan bir teorimiz var bizim. Construal Level Theory diyoruz. Yani birey bir şey soyut mu algılıyor, daha somut algılamaya yönelik diye çok basit indirgeyerek ve yanlışlar içerek açıklayayım durumu, teoriyi. Şimdi buna ilişkin bir sürü çalışma yapılmış, ispatlanmış, işte anketlerle ölçülmüş, belli oran deneylerle ölçülmüş, gerçek gözlemlerle ölçülmüş, ortaya konmuş. Ama kimse bunu beyinde gösterme şansına sahip olmuyor. Eğer bu gerçekten varsa ve insanın bir zihinsel süreci ise bunun beyinde de bir etkisi olması gerekiyor, değil mi? Şimdi ben ne yapıyorum? Biz daha doğrusu ne yapıyoruz, ben ne yapıyorum derken bunu başka bir yöntemle, farklı bir yöntemle bakın diyorum, hop size neyi gösteriyorum? Aynı unsurun bu şekilde çalıştığını gösterebiliyorum diyerek ne yapmış oluyorum? Farklı bir yöntem alana sokarak işi değiştiriyorum. Ya bunu dediğim gibi farklı yöntemleri öğrenmeniz bu açıdan önemli. Çünkü farklı yöntemleri, özellikle böyle gelişmekte olan yöntemleri öğrenirseniz birçok teorinin aslında bu yöntemle ispatlanmadığını görebilirsiniz. Ve teoriyi bir de bu yönteme ekleyerek ispatlarsanız ne yapıyorsunuz? Teorinin güçlenmesi açısından yine literatüre önemli bir katkı sunmuş oluyorsunuz diye. Süper. Başka ne yapabilirsiniz? Gerçek dünyadan veri toplamak.
Bu da alana çok fazla size katkı yapabileceğiniz bir unsur. Ne demek istiyorum? Gerçi bunu yapması birazcık zor olabiliyor ama ya her şey gerçek dünyadan değil mi diyebilirsiniz ama bu farklı yani bir anket aslında tam olarak gerçek dünyadan değil ya da bir deney ortamı tam olarak gerçek dünya değil. Ya şunu yapabilirsiniz. Şu an atacağım çünkü bununla ilgili direkt aklıma gelen bir örnek olmadı. Ya Starbucks'ta işte isimlerin yanlış yazılması gerçekten insanların bunu bir şekilde Instagram'da falan paylaşarak pozitif bir etkiye yol açıyor mu diye bir çalışma sorumuz olsun. Şimdi bunu yapmanızın yolu şu. İşte insanlara sorarsınız ya Starbucks'ta isminiz yanlış açıklandığında bunu paylaşıyor musunuz gibi bir ölçeğiniz olsa, gerçekten paylaşım ölçeği falan. Ve onların hoşuna gidip gitmediğini bu durumu bir anket vasıtası toplayabilirsiniz. Bir deney ortamı yaratabilirsiniz. Yani sanki bir Starbucks varmış gibi deneyi işte gönüllünüzü oraya sokarsınız. Onu yapar. Ya da şunu yapabilirsiniz. Gidersiniz gerçekten bir Starbucks'ta oturursunuz. Hiçbir şeye müdahale etmeden ya da bir bartender'dan ufak bir rica ile arada isimlerin yanlış yazılmasını istersiniz. Sonra bireylerin gerçekten takip ederek artık bir şekilde nasıl yapacağınızı bilmiyorum ama onların gerçekten bir paylaşım yapıp yapmadığını gözlemleyebilirsiniz. Bakın buradaki önemli unsur şu. Gidiyorum bizzat birebir gerçek dünyadan bir olguyu ne yapıyorum? Gözlemliyorum ve bir çalışma olarak ortaya sunuyorum. Gerçek dünya verisi her zaman çok değerlidir. Yani herhangi bir şey deneysel ortam olmayan, anket olmayan, her şeyin doğallığıyla yürüdüğü bir yerden eğer bu tür ölçümleri alabilirseniz gerçekten genel itibariyle alanda daha önce gösterilmiş bir şey de olsa siz bunu gerçek dünyadan gösterdiğiniz için fark yaratabilir hale geliyorsunuz. Yine iyi yayın yapmanızın, iyi bir konuyu ortaya koymanız açısından çok önemli. Yine birçok bence Türkiye'nin en çok avantajının olduğu konulardan bir tanesi kültürel farklılıklar. Bu da çalışmalarda çok fazla kabul görüyor. Yani evet bir olgumuz var. Bu çok güzel mesela flow'u diyelim. Her şeyi açıklıyorsunuz çok güzel ama biz Türk insanının belli özellikleri açısından flow'un gerçekleşme sürecinin, yani bu akış sürecinin gerçekleşme sürecinin bambaşka olacağını düşünüyoruz. Düşünebiliriz bunu. Bunun tabii gerekçeleri mutlaka iyi bir makale nasıl yazılır kısmında lütfen o videoyu da izleyin. Bunların hepsi her zaman gerekçeleri mutlaka belirtilmeli atıflarla. Yani ben bunu düşünüyorum, niye düşünüyorum, havadan aklıma öyle geldi diyemezsiniz. Gerekçeleri belirtip belli özellikler açısından Türk insanının bunu farklı gerçekleştireceğini söyleyebilirsiniz. Ne yaptım? Kültürel bir farklılığı ortaya koydum. Gidersiniz bir Amerikan örnekleminden toplarsınız Amerika'dan. Bir de gidersiniz Türkiye'den örneklem toplarsınız. Sonra ikisini karşılaştırıp bakın flow hakikaten beklediğiniz gibi Amerikalılarda gerçekleşti. Ama bizim öngördüğümüz gibi gerekçelerini kullanarak öngördüğümüz gibi Türk insanında farklı gerçekleşiyor. Çünkü bunun nedeni de kültürel olarak şu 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 unsurların farklılaşması diyerek ne yapıyorsunuz? Yine alana gerçekten çok anlamlı bir katkı sunabilir hale gelirsiniz. Bir başka yol aracı ve ılımlaştırıcı değişkenleri doğru tanımlamak. Buna ilişkin bir çok değerli hocamızla bir videomuz var. Lütfen onu izleyin. Aracı değişken, ılımlaştırıcı değişken nedir diye. Ama aracı ve ılımlaştırıcı değişken aslında modele koyup bir tane ok çıkartıp onun bir yere etkisini göstermekten çok daha fazlasını içeriyor. Teorinin sağlamlaşmasını sağlayan çok önemli unsurlar. Teorinin nasıl çalıştığını ve sınırlarının neler olduğunu bize çok net bir şekilde gösteren değişkenler aslında aracı ve ılımlaştırıcı değişkenlerdir.
Lütfen o videoyu izleyin. O videoda daha geniş kapsamlı bir şekilde bu değişkenler ne işe yarıyor bahsettim. Ve son olarak yine katkısının çok önemli olduğunu düşündüğüm noktalardan bir tanesi yeni bir ölçüm aracı geliştirmek. Tabii ki bu yani genel itibariyle yani ne yapacağız, yeni bir araç bulacağız da ısıyı mı ölçeceğiz gibi düşünmeyin. Ölçek geliştirmek de buraya giriyor. Yani bir olguya dair, hani bu anket formlarındaki sorularımız var ya, işte biz onları ölçek diyoruz. Bir ölçeğin geliştirmesi de genelde literatürde kabul gören bir şey. Tabii ölçek geliştirmede şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Daha önce geliştirilmiş, zaten gayet net bir şekilde çalışan bir ölçek varsa sizin de aynı konuya ilişkin bir ölçek geliştirmeniz ilk önce şu soruyu sordurtur. Ya öncekinin eksiği neydi ki sen bunu geliştirdin? Dolayısıyla öncekinin bir eksiğini görüyorsanız ve onu bir şekilde dolduracak bir ölçeğiniz varsa kabul. Ama onun dışında zaten var olan ölçeğin yer aldığı bir literatüre benzer bir olgu ölçen bir ölçeğe geliştirmenizin bir anlamı yok. Ama bir de çok fazlası şunu göreceksiniz literatürde. Birçok olgunun tam olarak ölçeği yok. Yani ölçmeye çalıştığınız şeylerin bazen ölçekleri olmayabiliyor. Dolayısıyla bunu çok daha basit indirgenmiş farklı yollarla, metotlarla ölçmeye çalışıyor araştırmacılar. İşte bunu gördüğünüz anda oraya bir ölçek geliştirmek için bir çalışma yapmanız yine fazlasıyla anlam atfedilen ve sizin literatürde gerçekten iyi bir dergide yayın yapmanızı sağlayacak unsurlar. Dediğim gibi bunlar bir sihirli değnek değil. Yani oturup size şimdi bir anda aklınıza tonlarca konuyu bir anda getirebilecek şey değil. Bunların her zaman arka planında çok iyi okumalar yapmanız gerekiyor. Alanı çok iyi takip etmeniz gerekiyor. Ama en azından ben kendi özelimde dediğim gibi bunları önceden okuma yapmadan önce bilmek okumayı nasıl yapacağınızı etkiliyor. Düşünme biçiminizi etkilediği için aa bak bu yöntemle bunu yapabilirim. Aa bu teoriyi buraya uygulayabilirim. Ya bu yöntemi ben şu alanda hiç uygulanmamış, bu alanda uygulayabilirim diye bir düşünce biçimine girdiğiniz an itibariyle daha iyi konuları ortaya koyabilir hale geliyorsunuz. Bu yüzden bu videonun açıkçası ben genç araştırmacılar için yararlı olacağını düşünüyorum. Umut ediyorum ki bir fayda sağlayabilmişimdir. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.